Alanya ve Van'ın ortak proje olarak yürüttüğü Ağaçlandırmanın Önemi adlı kompozisyon derece getirdi. Van'ın Ulupamir Beldesi Ağaçlandırma ve Doğa Sever Gönüllüleri Derneği ile Alanya Ağaçlandırma Adına Çalışma Derneği'nin ortak projesi olan Ağaçlandırmanın Önemi adlı kompozisyon yarışması sonuçlandı. Açıklanan kompozisyon yarışmasında dereceye giren isimler Van'ın Ulupamir Beldesi'nden, birinci İrem Cengiz, ikinci Ali Alptekin, üçüncü Dilnur Akçay oldu. Ağaçlandırma Adına Çalışma Derneği Başkanı Habib Şanlı, Orman Haftası programı kapsamında düzenlenmiş olan kompozisyon yarışmasında dereceye giren herkesi canı yürekten tebrik ederek sözlerine şöyle devam etti: Tüm emeği geçen, düşünen ve organize eden her bir hücreye canı gönülden hürmet ederim, teşekkür ederim. Tüm ülke daha güzel, daha yeşil, daha çok kendi kendine yeten ülke olacak dedi. Emine Keyaoğlu, Alanya Aşevi'ne müdür olarak atandı. Antalya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde hizmet veren Alanya Aşevi Müdürü Emine Keyaoğlu oldu. Eski müdür Mehmet Çelik görevden alınmış ve Antalya'ya çekilmişti. Keyaoğlu, aynı zamanda Türk Hava Kurumu Alanya Şube Başkanlığı ve Alanya Demkod Başkanlığı görevini yürütüyor. Alanya Belediyesi, kent merkezi ve kırsal mahallelerin birçok noktasında altyapı çalışmalarını sürdürüyor. Alanya Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, planlama doğrultusunda kentte yağmur suyu drenaj çalışmalarına devam ediyor. Büyük Hasbahçe Mahallesi Telliler Sokak, Sugözü Mahallesi, Oba Mahallesi Karakocalı Mevki, Çarşamba ve Bektaş Mahallesi'nde yağmur suyu drenajı yapılıyor. Alanya'da merkezden kırsala çok ciddi altyapı çalışması gerçekleştirdiklerini belirten Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, altyapı çalışmalarına büyük önem verdiklerini söyledi. Yücel, çalışma planlamalarımızda önceliğimiz altyapı. Alanya'mızı standart alt ve üst yapı hizmetlerine kavuşturmak için çalışmalarımız aralıksız devam edecek, dedi.
Alanya'da polis ve jandarma ekipleri hafta sonu uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasına ve maske kuralına uymayan yetmiş beş kişiye toplamda yüz seksen altı bin yedi yüz elli T L idari para cezası uyguladı. Alanya'da koronavirüs tedbirleri kapsamında Cuma günü saat yirmi bir ile Pazartesi saat beş arasında uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında polis ve jandarma ekipleri sıkı denetimler uyguladı. Kısıtlama kararına, sosyal mesafe kuralına uymayıp, maske takmayan kişiler cezadan kaçamadı. Alanya İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında dokuz kişiye kısıtlama ihlalinden kişi başı üç bin dört yüz elli T L, yirmi yedi kişiye maske takmadığı gerekçesiyle bin T L ve sosyal mesafe kuralını ihlalden yirmi yedi kişiye kişi başı üç bin dört yüz elli T L olmak üzere toplam altmış üç kişiye yüz elli bir bin iki yüz T L idari para cezası uyguladı. Alanya Tosmur Mahallesi'nde koronavirüs vakalarının ve temaslı sayısının artmasıyla mahalle karantina altına alındı. Alanya Minibüsçüler Odası Başkanı ve Kızılelma Ocakları Akdeniz Bölge Başkan Yardımcısı Doğan Bacak'ın mahallesi Tosmur'un Postallı Çıkmazı mevkiinde birden fazla vatandaşta koronavirüs görülmesi sonrası bölge karantinaya alındı. Başkan Bacak'ın ailesinden yaklaşık on kişi ve bazı mahalle sakinlerinin de temaslılar arasında yer aldığı Tosmur Mahallesi Postallı Çıkmazı'nda on günlük karantina uygulanmasına karar verildi. Başkan Bacak, Alanya Kaymakamlığı tarafından alınan kararı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda doğrularken şu ifadelere yer verdi. Aziz esnaflarım, mahallemiz karantinaya alındığından dolayı ben de on gün karantinaya alınmış bulunmaktayım. Odamız olarak yedi yirmi dört emrinizde olduğumuzu unutmayın. Hepinize sağlıklı haftalar diler, gözlerinizden öperim. Alanya'da sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu uçuruma yuvarlanan otomobilde bir kişi hayatını kaybederken iki kişi de ağır yaralandı. Kaza, saat on dokuz sıralarında Alanya'nın Tepe Mahallesi Hıdrellez mevkii yolunda meydana geldi. İlçe merkezine seyir halinde olan sıfır yedi A E A dört yüz elli beş plakalı otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak uçurumdan yuvarlandı. Yoldan geçen sürücüler, kazayı fark edip, yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Uçuruma inen ekipler, yaklaşık yüz elli metre aşağıda otomobile ulaştı. Kazada Şahin Öztürk yaşamını yitirirken, Erkan Y ve Yusuf A ağır yaralandı. Yaralılar ambulanslarla hastanelere sevk edilirken, hayatını kaybeden Öztürk'ün cenazesi ise morga kaldırıldı.
Kızılelma Ocakları ikinci Olağan Genel Kurulu Ankara'da yapıldı. Yapılan kurul toplantısında Genel Başkan Hakan Polat güven tazeledi. Ankara'da Öğretmenevinde yapılan kongreye Akdeniz Kızılelma Ocakları Başkanı Murat Kurtbey ve ekibi tam kadro katıldı. Üst düzey yöneticilerin katıldığı kongrede dernek başkanları mazbatalarını alıp görevlerine başladılar. Genel Başkan Hakan Polat, tüm Türkiye'deki Kızılelma Ocak başkanlarının görevlerinde başarılar diledi. Çalışmalarına destek vereceğini söyledi.
Bu ülkenin ve Türklerin dünyaya hakim olmasının hedefidir arkadaşlar. Sadece seksen bir ilden ibaret değiliz. Biz dünyaya hakim olmanın peşindeyiz. Biz ufak hesaplar peşinde değiliz. Biz dünyanın gerçekten söz sahibi olacak bir yapının kurmanın peşindeyiz.
Alanya'da yaklaşık üç aydır S M A hastalığı sebebiyle yardım toplanan Ahmet Çaltı için dün gece toplanan yardımlar büyük bir umut kaynağı oldu. Dün gece Alanya'nın genç simalarından İbrahim Aydoğan, Muhittin Düşünceli, Eray Ersan ve Ali Yılmaz'ın sosyal medya hesabından, "Hep Beraber Ahmet'i Yaşatalım" adı altında yapılan canlı yayında sembolik olarak elli T L'ye satılan balonlardan toplamda üç bin yedi yüz adet yani yüz seksen beş bin Türk Lirası yardım toplandı. Alanya'nın genç iş adamlarından Erhan Sönmez toplamda aldığı bin iki yüz balon yani altmış bin Türk Lirası ile geceye damga vurdu. Programın sonunda, Ramazan öncesinde yine büyük bir canlı yayın yapacaklarını aktaran gençler, Alanya'daki iş adamlarına seslendiler ve herkesi bu konuda duyarlı olmaya davet ettiler. Alanya Hamdullah Emin Paşa Üniversitesi Rektörlüğü tarafından yapılan duyuruda üç öğretim üyesi alınacağı belirtildi. Resmi gazete yayım tarihi üç Nisan iki bin yirmi bir olan ilanda, Alanya H E P Rektörlüğü üç öğretim görevlisi alacağını duyurdu. Başvurularda aranan nitelik ve unvanların doçent ve doktor öğretim görevlisi olduğu belirtildi. Mimarlık Fakültesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı programında bir doktor öğretim görevlisi, Meslek Yüksekokulu Fizyoterapi programında bir doktor öğretim görevlisi, Meslek Yüksekokulu Fizyoterapi doçent alınacağı belirtildi. Duyuru başlama tarihi üç Nisan iki bin yirmi bir Cumartesi olan ilanda son başvuru tarihi on yedi Nisan iki bin yirmi bir Cumartesi olarak belirtildi. Başvurulardaki ön değerlendirmeler ise on dokuz Nisan iki bin yirmi bir Pazartesi günü gerçekleştirilecek.
Sonuçlar yirmi bir Nisan iki bin yirmi bir Çarşamba günü w w w nokta alanyahep nokta edu nokta t r adresinden açıklanacak. Başvuruların şahsen veya posta yoluyla gerçekleşebileceği belirtildi. Ayrıntılara basın ilan kurumu ilan nokta gov nokta t r aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Alanya Litvanyalılar Derneği Paskalya Bayramı kutlamaları çerçevesinde hazırlanan programda S M A hastası Ahmet Bebek için de kermes düzenledi. Organizasyona katılan aynı zamanda da Litvanya'nın Alanya Fahri Konsolosu da olan Altso Başkanı Mehmet Şahin, duyarlı davranışlarından dolayı Litvan aileleri tebrik ederek, birlik beraberliğin önemine dikkat çekti. Başkan Şahin, şunları söyledi. Alanya Litvanyalılar Derneği'nin düzenlediği Paskalya Bayramı kutlamalarına katıldık. Litvanya Cumhuriyeti Ankara Büyükelçiliği Maslahatgüzarı Vaida Stankeviş'in ve Konsolos Gediminas Danisas'ı Alanya'mıza gelerek şehrimize verdikleri önemi gösterdikleri için ve nazik hediyelerinden dolayı kendilerine teşekkür ederim. Organizasyonda düzenlenen kermesin gelirini Alanya'mızdaki S M A hastası Ahmet Bebek'in kampanyasına bağışlayacak olan Litvan aileleri bu nazik düşüncelerinden dolayı kutlar, birlik beraberliğin, dayanışmanın bir örneğini gösterdikleri için de ayrıca tebrik ederim. Organizasyonda gerçekleştirilen törenle Alanya Litvanyalılar Derneği'nin başkanlığını yürüten Margiris Klenavicius ise görevini Asta Bakunaite'ye bıraktı. Klenavicius'a yaptığı çalışmalar nedeniyle teşekkür eder, Bakunaite'ye başarılar dilerim. Emekli yüz üç Amiral'in imzası ile yayınlanan Montreux bildirisine bir tepki de MÜSİAD Alanya Şubesi'nden geldi. Müstakil Sanayici ve İşadamları Derneği Alanya Şubesi, Montreux Boğazlar Sözleşmesi bildirisi yayınlayan yüz üç eski amirale tepki gösterdi. Hala vesayet hevesinin beslediği çürümüş zihniyetin, Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik kurumlarına, devlet sistemine ve seçilmiş temsilcilerine yönelik hadsizliklerini, sözde, kaos ortamı, tehdidi altında dile getirmeleri, hiçbir zeminde kabul edilemez denilen tepki metninde şu ifadeler kullanıldı: en son on beş Temmuz'da tarihin karanlık sayfalarına, bir daha çıkmamak üzere gömdüğümüz bu darbe muhipliği, gerek Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlı mücadelesi gerekse tüm milletin yekvücut olarak bu zilletin tekerrürünü sonsuza dek reddedişi karşısında, zaman zaman çaresizliklerini, böylesi çıkışlarla maalesef dile getirme gafletinde bulunmaktadır. Gereğinin ziyadesiyle yapılacağına olan inancımızla beraber, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Başkanı Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere devletimize, demokratik olarak seçilmişlerimize ve halkımıza olan tam ve koşulsuz desteğimizin altını çizeriz, ifadeleri ile bildiriye imza atanlara cevap verildi.
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, M H P'nin kurucu lideri Alparslan Türkeş'i vefatının yirmi dördüncü yıl dönümünde yayınladığı bir mesaj ile andı. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, mesajında, Türk'ün ve Türk dünyasının ebedi başbuğu, merhum Alparslan Türkeş'i vefatının yirmi dördüncü seneyi devriyesinde rahmet, minnet ve dualarla anıyorum. Ruhun şad, mekanın cennet olsun başbuğum ifadelerini kullandı. Ütopya Turizm bünyesindeki Ütopya Otel'in otuz beş milyon dokuz yüz elli bin euro bedelle Aneks Turizm Grubu bünyesindeki Adalı Otelciliğe satışı tamamlandı. Alanya'da bulunan Ütopya Otel'in Aneks Turizm Grubu bünyesindeki Adalı Otelcilik'e devri tamamlandı. Otelin yatırımcısı Ütopya Turizm tarafından kamuoyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamada, şirketimiz mülkiyetinde bulunan Ütopya Otel'in satış süreci Adalı Otelcilik Turizm Organizasyon Ticaret Anonim Şirketi ile görüşmelerin olumlu sonuçlanması ile birlikte otuz Mart iki bin yirmi bir tarihi itibariyle sona ermiştir denildi. Türk Ocakları Alanya Şubesi tarafından düzenlenen on beşinci Genel Kurulu'nun akabinde Şube Başkanı Hasan Peker ve Yönetim Kurulu tarafından Gençlik Kolları Başkanlığı görevine Hüseyin Çelik getirildi. Şube Başkanı Hasan Peker'in atama ile ilgili yapmış olduğu açıklamada önceki dönem Gençlik Kolları Başkanımız Mali Müşavir Alper Göksu'ya Asırlık Çınar Türk Ocağı'na yapmış olduğu hizmetler ve başarılı çalışmaları nedeniyle teşekkür etti. Gençlik Kolları Başkanlığı'na getirilen Hüseyin Çelik ve ekibine de başarılar diledi. Türkiye Yüzme Federasyonu yirmi üç Nisan dokuz on yaş Ulusal Gelişim Yüzme Yarışlarında dereceye giren Kemal Şuberi İlkokulu üç A sınıfı öğrencisi Fatime Berrak Abbasoğlu herkesi duygulandırdı. Antalya'da dört Nisan iki bin yirmi bir Pazar günü düzenlenen T Y F yirmi üç Nisan dokuz on yaş Ulusal Gelişim Yüzme Yarışlarında Kemal Şuberi İlkokulu üç A sınıfı öğrencisi Fatime Berrak Abbasoğlu, iki yüz metre karışık stilde, Antalya birincisi, yine aynı yarışmanın elli metre kurbağalama disiplinde Antalya ikincisi olmuştur. Alanya Medya ekibi olarak Fatime Berrak Abbasoğlu'nu ve ailesini bu güzel başarılarından dolayı tebrik eder, yetişmesinde emeği geçen öğretmenleri de kutlarız.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.